Neyse, müziğimizi kapatıyoruz ve başlıyoruz. Açımız ayarlandı. O kadar unuttum ki artık video çekmeyi unuttum. Selamlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Saadet. Saatlerdir açıyı ayarlamaya çalışıyorum. Aramızı birazcık açtık. Bunun farkındayım. Sebebini hemen söyleyeyim. Çünkü okulum var. Son sınıfım, artık mezun oluyorum. Bitiriyorum bu sene. Birazcık bizi zorluyor gibiler. Neyse, onları çekiştirmeyeceğim burada. Zorluyorlar. Bu kadar. Okulum yüzünden çekemiyorum. Elimde iki tane editlenmemiş video var. Editleyemiyorum daha doğrusu. Editlemeye vaktim olmuyor. Editlesem onları açacağım ama atamıyorum. Dedim ki ama bu rutini bozmayalım. Videoyu başlığından anlamışsınızdır zaten. Bir bitenler videosuyla karşınızdayım tekrar. Geçen ay çekmemiştim. Bu ay çekeyim artık dedim ve bitenler videosunu ben ya tam ay başı ya tam ay sonunda atıyorum. Hani ona göre atıyorum. Bu videoyu o yüzden es geçmek istemedim açıkçası. Bugün günlerden perşembe, bunu bugün çekiyorum. Büyük ihtimal ya yarın cumaya ya da pazara atacağım. Bu hafta bir video atacağım. Çünkü YouTube'u boşlamak istemiyorum. Seviyorum burayı. O yüzden boşlamak istemiyorum. Aklımda alıyor, kafamda alıyor, güzel oluyor. Çok güzel oluyor, tamam mı? Çok lafı uzatmıyorum. Şu şekilde yine sepetim dolu. Bu sefer daha çok doldu. Geçen ay çekmeme sebebimi hemen söyleyeyim. Geçen ay da vardı içinde ürün. Çekebileceğim kadar ürün. Ama artık şey, hep devamlı kullandığım ürünler vardı geçen ay. Dedim ki hani aynı şeyleri bık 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 anlatmayayım. Birazcık farklı ürünler biriksin. O yüzden bu sefer iki aylığa çıkardım. Yani burada hangi aydayız? Ocak, Şubat, Mart. Şubat, Mart ürünleri var. Bu arada çok fazla kat atmamaya da karar verdim videolarıma. Daha doğal olsun istiyorum. Çok kasıldığımı vesaire fark ettim. Çekerken kasılmıyorum aslında, artık alıştım biraz ama editlerken sürekli kat atıyorum. Sürekli her yeri kesiyorum. Çok resmi oluyor. Ben böyle bir insan değilim. Hani resmi bir insan değilim. O yüzden kendimi tam anlamıyla yansıtamadım fark ettim ve bu yüzden bu videoyu çok kat atmayacağım. Belki fark edersiniz, belki etmezsiniz. Belki atabilirim, bilmiyorum. Dengesizliğime bağlı. Hiçbir şey diyemiyorum şu an. Çok lafı uzattım. Videoya geçiyorum arkadaşlar. Bu arada beni hala Instagram'dan takip etmiyormuşsunuz. Şu an için beş yüz elli sekiz kişilik bir aile olduk. Beni neden hala Instagram'dan takip etmiyorsunuz? Bu beni çok üzüyor. Ben oraya makyaj yaptığım reels'lar vesaire çekiyorum. Storylerde aktif olmaya falan çalışıyorum. Post atmaya çalışıyorum. Normalde hiç atan bir insan değilim. üç dört ayda bir fotoğraf falan atan bir insanım ama aktif olmaya çalışıyorum. Lütfen beni oradan, şuradan, şuradan çıkacak olan yerden takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler. Tekrar artık videoya geçebilirim. Elime gelen şeyle başlıyorum. Kategorize etmiyorum hiçbir zaman. Böyle bir ayıklayayım. Aynı şeylerden ikişer üçer tane var çünkü. İlk olarak şu peçetelerden bahsedeyim size.
Şöyle fışk diye çıkartıp çektiğimiz peçeteler bunlar. Ben bunları makyaj çekmeceme koyuyorum. Ve hani çok pratik oluyor benim için. Sürekli kullanıyorum. Tekrar tekrar alıyorum. Markası, işte kutusunun şekli, şemali hiçbir şekilde beni bunu al bunu almaktan beni alıkoymuyor. Üf, alıyorum işte yani kısaca. Bu şey, adını okuyamadığım bir marka. Şurada yazıyor bakın. Netlemiştir. Burada yazan marka. Bunu Şok'tan almıştım ben. Bunlar şoklarda devamlı oluyor. A yüz bire Papya'nınkiler falan geliyor. Onları da alıyorum. İki tane bundan bitirmişim. Daha sonra şu Medizer markasının maskelerini zaten size sürekli gösteriyordum. Sürekli sürekli gösteriyordum. Çok güzel falan feşman sürekli alıyorum vesaire. Şunlar renkli olanlar. Bu da siyah olan. Bir tane siyah bitirmişiz. Bir tane bitirmedik bu arada. Eminim iki tane bitti bundan. Çünkü ikili aldım. Diğerinin kutusunu bulamıyorum. Nerede bilmiyorum. Bu renklerden de bir sürü bitti. Ama nerede diğerleri bilmiyorum. İki tanesi kalmış burada. Bunlar güzel. Yeni bir tane daha şey maske buldum. Evoni'nin galiba. Adı böyle mi okunuyor hiçbir fikrim yok. Onu kullanmaya başladık. Şimdi bunları sipariş vermedim. Çünkü onu A yüz birden vesaire bulabildik. Ve bayağı şey, herkes kullanıyor. Çok güzel cerrahi, işte belli testlerden geçmiş vesaire maskeler. Şimdi onu kullanmaya başladık. Bakalım, ama bundan da alırım tekrar. O bittiğinde, onu bulamadığımda tekrar bunu alırım. Şimdi geliyorum bir şampuana. Bu Oriflame markasının e, papatyalı, avokadolu, ballıydı galiba bir de şampuanı. Bunu ben bayağı seviyorum. Bu benim dördüncü, beşinci şişem belki. Bir tane daha bitenler videomda zaten bunu da göstermiştim tekrar. Benim saçlarımın dökülmesini çok güzel engelledi. Uzatma konusunda bir şey diyemeyeceğim. Dökülmeye karşı bir vaadi var mı onu da bilmiyorum. Ama benim saç dökülmemi çok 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 engellemişti. Ya yavaşlatmıştı. Yok, geçirmişti işte. Saçlarım dökülmüyordu yani. O yüzden bunu bitirdim tekrar. Bundan tekrar büyük ihtimal alırım. Bir diğer ürün bu Garnier'in çift fazlı miseler suyu. Bu kantronlu olanıydı galiba. Mavi kantaron çiçeği olanıymış. Ben Garnier'in makyaj temizleme sularını çok seviyorum. Özellikle argan yağlı olanını çok seviyorum. Bunu da denemek için almıştım. Hatta bundan bir iki şişe daha var. Stoğum falan var. Ama o kadar da stoklayabileceğim bir ürün müymüş bilmiyorum. Ben hani açıkçası argan yağlısını tercih ederim bunun yerine. Ama güzel, asla kötü değil. Ama o benim cildime daha nazik davrandı gibi geliyor. Ve bu aralar artık cilt temizleme, makyaj temizleme rutinimi değiştirdim. Artık yağ bazlı ürünlerle makyajımı temizliyorum. Çünkü bu tarzda miseler sular iyi gelmediğini fark ettim bana. Kirpik diplerimde acı oluyordu. Ve merak ettim nedenini, iltihap oluyormuş. Kirpik dibi iltihabı oluyormuş. O yüzden acıyormuş. Yağ bazlı ürünler kullandığımdan beri o hissim yok. Elimde birkaç tane, hatta dört beş tane stokladığım makyaj temizleme suyu var. Farklı markaların vesaire.
Onları bitireceğim tabii ki ama bir yandan da yağ bazlı makyaj temizleyiciler kullanmaya başladım. Şimdi şu şekilde bir oda kokusu. Bu Bim'in bir oda kokusuydu diye hatırlıyorum. Buraya böyle çubuklar koyduğunuz lavantalı bir oda kokusuydu ve ben bunun yarısını döktüm masama yanlışlıkla. Ama çok güzel kokuyordu. Benim odam küçük. Zaten oda odamla ilgili videoları izleyenler bilir. Odam küçük ve odamı güzel kokutuyordu ama küçük olmasına rağmen böyle bütün odam buram buram kokuyordu diyemem. İşte o masamın olduğu, makyaj masamın olduğu çevre çok güzel kokuyordu. Güzel miydi? Güzeldi. Alır mıyım? Alırım büyük ihtimal. Çünkü Bim'deki ucuz yani. O yüzden alırım. Ucuz olduğu için. Ama gidip de çok pahalı bir markaya almam. Ama belki daha çok kokutur. Bilmiyorum. Ama bunu alırım. Geliyorum bu ürüne. Bu Neutrogena'nın Hydro Boost serisinin jel vücut kremi olarak geçiyor. Yedim. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir krem. Ben zaten Neutrogena'nın Hydro Boost serisine bayılıyorum. Neredeyse hem çoğu şeyi var bende Hydro Boost serisinde. Bunu da şeyden almıştım. Şok'tan almıştım. Kasa arkası olarak deneyeyim diye almıştım. Böyle yapısı çok garip. Nasıl diyeyim? Böyle saten bir kumaş gibi yapısı var kremin. Jel vücut kremi olarak geçiyor ama böyle çok satenimsi, çok garip. Mesela vücudunuza sürdüğünüzde böyle saten bir doku varmış gibi oluyor. Çok aşırı garip. Denemeden anlayamazsınız. Ama çok güzel, çok güzel nem veriyor. Tekrar alır mıyım? Kesinlikle alırım. Bir diğer ürünüm bu Urban Decay'in Ultra Volume müydü? Extra Volume müydü? Volume direkt. Volume şeyi. Kuru şampuanı. Normalde asla kuru şampuan kullanan biri değilim. Hatta bu ilk kuru şampuanım. Son olur mu bilmiyorum. Ama ilk kuru şampuanım. Ben normalde asla kuru şampuan kullanan biri değilim. Fazla titizim. Ben Başak Burcu'yum. Dağınımdır ama bir o kadar temizimdir. Kendimde de öyleyim. Bir gün geçmiyor benim saçımı yıkamam için. yirmi dört saatte olmadan ben tekrar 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 saçımı yıkıyorum. O yüzden kuru şampuan kullanacak biri değilim aslında. Bunu alma sebebi ne? Niye aldın o zaman derseniz de volüm olduğu için aldım. Benim saçlarım uzundu biliyorsunuz. O zaman böyle pırasa gibi şöyle geziyordum. Ispanak gibi geziyordum. Ispanak değil, pırasa gibi geziyordum. O zaman saçlarıma volüm versin diye almıştım. Gerçekten veriyor. Bu, bu şu haline mesela şuralara bir sıksam böyle oluyor bu saç. Çok güzel volüm veriyor. Onun için kullanıp bitirdim ben. Bundan alırım alırsam büyük ihtimal. Volüm verebilecek kuru şampuanlar alırım. Kuru şampuanları birazcık amacı dışı kullanıyorum ben. Ama bunu da dediğim gibi tekrar alırım volüm olanını. Böyle üç tane ıslak mendilim var. Bu Watsons'ın ıslak mendili. Bu şekilde üçlü aldım ben bunu diye hatırlıyorum. Aynen üçlü almış olmam lazım. İçinde paraben, alkol vesaire yok. Tekrar söylemek istemiyorum artık.
Ne söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Benim alerjik bir elim var. Her videomda söylüyorum bunu. Beni taşlayacaksınız, farkındayım. O yüzden böyle ıslak mendiller tercih ediyorum. Çekmecemde kalıyor. Mutlaka makyaj yaparken bir tane olsun kullanıyorum. Hiç marka fark etmiyor. Alkolsüz, parabensiz vesaire bütün markaları kullanmayı tercih ediyorum. Bunu da alır mıyım? Kesinlikle tekrar indirimde gördüğümde alırım. Şimdi geliyorum şu Amway'in yüz temizleme jeline. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Biotikill mı? Sallıyor da olabilirim. Bioti'den eminim ama gerisinden emin değilim. Bu çok güzel bir yüz yıkama jeli. Bitkisel bir yüz yıkama jeli. Ben bayağı memnundum bundan. Çok severek kullandım. Eskiden bunu benim abim de kullanıyordu. Amway'in ürünleri zaten bitkisel ürünler. Ama şu anki fiyatı nedir ne değildir bilmiyorum. Bu bayağıdır bendeydi. Kullanmamıştım. Yeni kullanma fırsatım, bitirme fırsatım oldu. Güzel bir ürün ama dediğim gibi şu anki fiyatı nedir ne değildir bilmiyorum. Ona göre belki alırım. Ama büyük ihtimal gidip de Amway'den bunu bakıp da almam. Ama güzel mi? Kesinlikle güzel. Amway'den devamlı alışveriş yapıyorsanız denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yine ıslak mendil furyası. Bu Dalin'in cep ıslak mendilleri. Bunları da sürekli çantamda taşıyorum. Alerjik bir alem var diyeceğim <laughs> şimdi. Tekrar beni döveceksiniz ama Dalin. Çok hızlı çektim bu videoyu ben. Kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. beş dakikasını oynadım desem, açı ayarlamaya çalıştım desem on dakika mı olmuş? Bu kadar kısa olmamalı bu video. iki aylık bir video bu. Çok hızlı anlattım ama değil mi? Bugün bir enerji var. Videoyu açtıktan sonra geldi o enerji. Sabahtan beri ödev yapıyorum. Staj dersindeyim. Oradan oraya zıplıyorum sürekli. Ve birkaç günüm böyle geçiyor. Birka- Geçen birkaç günüm bu şekilde geçiyor. O yüzden video açınca bir enerji geldi. Ay şöyle de gösterdim ürünümüzü. <laughs> Bu Elidor'un, Elidor'un, bu Elidor'un bir dakikada saçlarınızı yıprandığı, yıpranıklığını geçirdiğini iddia eden kremi. Saç bakım kremi. Güzel mi? Gayet güzel. Ben bayağı severek kullandım. Ben bunu uzun saçlıyken kullanmaya başladım. Sonra biliyorsunuz şakadanak saçlarımı kestirdim. Kestirdikten sonra çok da ihtiyacım olmadı açıkçası. Çünkü saç kremleri saçların ucuna uygulanır. Saçımın ucu yok. Yani bu uzamış hali bir de siz düşünün. Kök böyle kremi sürünce direkt diplere geliyor. Diplere gelsin de istemedim yağlandırıyor diye. Yavaş yavaş bunu kullandım, bitirdim. Güzel mi? Kesinlikle güzel. Bu bendeki yıpranmış saçlar için anında onarıcı bakımı. Bir de bunun mor bir şişesi var. O da var bende ama onu kullanma fırsatım dediğim gibi olmadı. Belki hani bunlarda birkaç tane daha şu an saç kremi var. Onlar bittikten sonra bunun, onu kullanırım. Bundan memnundum. Güzeldi. Alır mıyım? Tekrar alırım. Ama hani şu anki saçımla alır mıyım onu bilmiyorum. Uzadıktan sonra alırım. Ama uzun saçlıysanız, saçlarınız zor açılıyorsa, karışıyorsa, çok çabuk yıpranıyorsa vesaire kullanabileceğiniz bir ürün. O açıdan çok beğendim ben. Bir diğer ürünüm bu Bepantol'ün. Bepantol müydü? Evet. Bepantol, Bepanthen mi? Bepantol'ün farkı ne? Pantene başka bir marka mıydı?
Evet, bunu bir şey yapayım. Bu Bepanthol'ün cilt bakım kremi. Bunu ben bayağı uzun bir süre kullandım. Güzel bir şeydi. Birazcık şey kokuyordu sadece. Böyle birazcık güzel kokmuyor işte. Hani böyle bitkiselimsi, yağlımsı, böyle garip bir kokusu var. Ama bayağı güzel bir şey kremdi. Ben yüzümde kullanıyordum. Bazen makyaj altı bazı olarak kullanıyordum. Severek kullandım, bitirdim. Bir daha alır mıyım? Alabilirim, almayabilirim. Birazcık meçhul. Bunun kaşıntı giderici bir de kremi var bende. Onda alerjim olduğundan. Özür dilerim ama alerjim olduğu için kullanıyorum. Onu çok seviyorum ama anında kaşıntıyı kesiyor. Bu işte dediğim gibi bitti. Size bayıl. Bu videoda çok mu şımarık oldum acaba ben? Yorumlara bir yazsanıza. E, o, o duruk halime mi dönsem? Yani böyle bir insanım normalde ama kamera karşısında öyle kasılıyordum. Bunun sebebi de yeni başlıyor olmam YouTube'a yani. Şu an artık kendim olmaya başladım ufak ufak. Kamera karşısında heyecanlanmıyorum. Kendim gibi davranabiliyorum. Ama bilmiyorum bu size çok mu şey gelir? Ama değiştiremem kendimi. Kendim olmak istiyorum yani. Kasılmak istemiyorum kamera karşısında. Neyse. Bu Essence'ın All About Matte Fixing Compact Powder olarak geçen sıkıştırılmış toz pudrası. Beyaz bir pudraydı bu. Görüyor musunuz? Yedim. Gerçekten yedim. O kadar seviyorum ki benim ikinci, üçüncü kutum falan. Çok seviyorum. İpince. Asla grileştirmiyor. Bileyim farklı bir şeymiş gibi yapmıyor. Cake cake yapmıyor. Çok güzel bir pudra. Tekrar tekrar söylüyorum, aşırı ince. Ben mesela her pudrayı sevmem. Burada böyle şey şey duruyor. Göz altlarında özellikle. Bu az şey şey duruyor. Ne? Of Saadet. Göz altlarınızda o cake denen görüntüyü yapıyor pudralar. Bu asla onu yapmıyor. Aşırı seviyorum. Aşırı aşırı seviyorum. Hani ömrüm boyunca ben bunu bir videomda yaptım galiba. Ömrüm boyunca bir ürün kullanma hakkım olsa videosu çekmiştim. Favoriler gibi bir şey. Onu da buraya bırakırım. Bu videodan sonra izleyebilirsiniz. O videoda da bunu gösteriyorum. Çok seviyorum. Bitti. Tekrar alacağım mı? Kesinlikle alacağım. İndirim bekliyorum. Ucuz ama her zaman indirimciyiz. Şimdi geliyorum bir diğer ürüne. Bu adını okumayı bilmediğim bir ürün. Şöyle göstereyim. Bu BİM'e gel, BİM'e A yüz bire gelmişti. Oradan almıştım ben. Ama Migros'larda da satılıyor. Bunu biliyorum. Bende aloe veralı, kolajenli, bir de vitaminli olanı var. Bunu iki tanesini ben yaptım. Bir tanesini kuzenim yaptı. Ben normalde kağıt maske sevmem. Bunu başka bir bitenler videomda söylemiştim. Bana böyle şey geliyor. <gasps> Falan oluyorum <laughs> kağıt maske yaptığım zaman.
Ama bunlarda o olmadı. Bayağı sevdim. Çok böyle vıcık vıcık şuralarınızdan buralarınızdan akan maskelerden değil ama kuru da değil. Ve o an için çok güzel böyle şey hissiyatı var. Bilmiyorum, çok güzel bir hissiyat veriyor yüzünüze. Nem veriyor. Onun ekstrasında böyle garip böyle ışıltılı böyle şey veriyor. Var birkaç tane daha. Bayağı beğendim. Yine gördüğümde yine alırım büyük ihtimal bunu. Çünkü nadir kağıt maske severim ben. Son ürünüm. Son olarak bu Neutrogena'nın Neutrogena'nın el maskeleri. Onarıcı el maskesi olarak geçiyor. Yoğun nemlendirme olarak geçiyor. Bunun bir tanesini annem, bir tanesini ben yaptık. Güzel mi? Güzel. O anı gerçekten kurtarıyor. Ellerinizi o an bebek gibi yapıyor. Çok güzel bir nem veriyor. Ama devamlılığı çok da uzun sürmedi. Bunun dışında ben böyle şeyleri sevmem. Böyle yağlı yağlı, yoğun yoğun, kremsi böyle şey. Nasıl kremsi denir ki? Arkonem'in kremleri vardır ya böyle. O tarz yapıdaki kremleri, işte yapıları sevmem. Bunun içindeki sıvı o şekilde bir sıvı ve beni böyle çok irite etti. Ama güzel mi? Güzel. Bir daha alır mıyım bilmiyorum. Elleriniz aşırı kuruysa, böyle kurak bir çölse, o an ben bunu sürekli haftada bir yaparım, ellerimi ancak bu düzeltir derseniz alabilirsiniz. Gerçekten öyle bir nem veriyor o an için elinize. O birkaç gün için. Ama sonrasında çok da şey değil. Ben o bir de o yapıdan irite olduğum için büyük ihtimal almam diye düşünüyorum. Video bu kadardı. Bu iki aydaki kullandığım ürünler bunlar da bitirdiğim kullandığım ürünler. Gelecek ay çekebilirim. Belki ondan sonraki ay, belki üç ayda bir olabilir. Bu bitenler videosu konusunda işte şey yapamıyorum tam. Ne kadar birikti olayına bağlı biraz. Ama çok arayı da açmamaya çalışıyorum. Çünkü neyi neden kullandığımı, memnuniyet durumumu unutmak istemiyorum. Hani böyle bir yılda bir çeken falan var. O kadar uzatmak istemiyorum açıkçası. Taze taze size vermiş olayım istiyorum. Birazcık enerjiktim bu videoda. Tekrar söylüyorum çünkü kendim olabilme rahatlığına alışmaya başladım. Saçlarım güzel olmadı bugün. Kendim olabilme rahatlığına girmeye başladım. Kasmıyorum artık kendimi. Ve dediğim gibi editte de çok kat atmak istemiyorum. Çünkü editte nefes aldığım yerlerden tutun, yanlış söylediğim kelimeye kadar her şeyi kesiyorum. Yanlış anlaşılır mıyım, linç yer miyim korkusu oluyor birazcık. Ama linçleyen her türlü linçliyor. Onu anladım YouTube'a gireli. O yüzden o konuda da kasmak istemiyorum. Bundan önce çektiğim videolarda da fazla rahatım. Ama işte editleyip atamadım onları. Bunu atabilecek olduğum için burada birazcık da konuşuyorum bık bık. Bu halimi de sevdiyseniz lütfen, ya bu halim hakkında ne düşündüğünüzü aşağı yorumlara bırakın çünkü merak ediyorum. Bu arada beni de Instagram'dan lütfen takip etmeyi unutmayın. Çünkü siz beni orada ne kadar çok takip ederseniz, ne kadar benimle iletişimde olursanız ben de daha rahat ve orayı daha aktif kullanıyor olacağım diye düşünüyorum. Çünkü normalde aktif kullanan bir insan değilim. Yeni yeni aktifleşmeye başladım. Ve hani hep kendi çevrem var genel olarak. O yüzden böyle şey olamıyorum.
Bir iletişim halinde bir şey olamıyorum ama oraya siz de gelirseniz ve oradan daha kolay iletişim kurmamız daha tatlı, daha böyle şey bir sıcak bir ortam olabilir ve daha çabuk, daha çok çabuk değil, daha çok buluşabiliriz orada. Çünkü buraya haftada bir, haftada iki, bazen iki haftada bir vesaire video atıyorum. Arttıracağım ama dediğim gibi okuluma bağlı şu an. Şu bir üç ayı bir geçirelim şöyle bir. Sonra rahatım ama işte. Çok uzattım. Bu videoda bu kadar da beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benimle ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı lütfen eksik etmeyin. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi de lütfen eksik etmeyin. Tekrardan hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Huhu.